Yurtiçi üretici fiyat endeksi yıllık %25,16, aylık %2,48, tüketici fiyat endeksi ise yıllık %32,95, aylık %2,04 olarak gerçekleşti. Açıklanan veriler Anadolu Ajansı ve Bloomberg HT tarafından gerçekleştirilen beklenti anketlerindeki tahminlerin üzerinde geldi. CHP İstanbul Kongresi'nin iptal edilmesinin ardından enflasyonun da beklenti üzerinde gelmesi, Amerika ve İngiltere başta olmak üzere küresel piyasalardaki belirsizlik ve 15 Eylül'de görülecek CHP kurultay davası gibi gelişmeler Merkez Bankası'ndan faiz indirimi beklentisi ve piyasa üzerinde nispi bir baskı oluşturabilir. Ancak piyasaların şok etkisiyle düşüş eğilimi gösterdiği dönemlerde panikle yapılan işlemler, çoğu zaman fırsatları kaçırmanıza ve zarar etmenize neden olabilir. Sakin kalmak ve veriye dayalı düşünmek, yatırım kararlarınızı uzun vadeli hedeflerinize ve finansal planlarınıza göre şekillendirmek yatırımda en güçlü stratejidir. Sağlam bir portföy sabırla korunur, aceleyle bozulur. Piyasa gelişmelerini kaçırmamak ve finansal okuryazarlığınızı artırmak için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yatırım yapan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.